Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakın pazar pazar bugün de bu gariplerimi sahiplendik. <laughs> Bakın gördüğün 4 taneler.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Bir tanesinin de yumurtası var. Çok tatlılar ama.
Ne güzel yaratmış yar yar seni yaradan.
Artık onlar benimle. Allah'ın izniyle bana emanet.
İstemem esmesin yar yar yeller incidir.
Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün bir pazar günü.
İstemem esmesin yar yar yeller incidir.
Bu minnakları sahipleri bakamıyormuş. Bunları getirdim eve. Ben şimdi bakıyorum bunlara.
Güzelsin sevdiğim gülden goncada.
Bir tane burada. İki tane bunlar.
Güzelsin sevdiğim gülden goncada.
Kafeslerini de aldım. Bunlar eşmiş. Bu ikisinin yumurtası da var. Onlara yuva da aldım.
Uzanmasın sana yar yar eller incidir.
Yemlerini, sularını da aldım. Bunların ikisi de eş.
Uzanmasın sana yar yar eller incidir.
Bizim evin yeni cinsi bunlar. Yani sahiplenme deyince sadece kedi köpek değil. Ben bütün hepsini sahipleniyorum. Bakın benim minnak kızım da evimin 8 senelik gülü. Gördüğünüz gibi onların başında oturuyor. Akıllı kızım benim. Allah imkan verdiği müddetçe her türlü sahip çıkarım Allah'ın izniyle. Ey maşallah. Güzel görüntüye bakar mısınız?